Gelelim en önemli konuya. Yıllardır bu konu konuşuluyor, gidiyor, geliyor. Tavşanlı'da mı, Taşköprü'de mi? E, Topçular İskelesi. Gerçekten mahkeme kararı bunun önünü kesti mi? Topçular bölgesi Tavşanlı'ya mı ait yoksa Taşköprü'ye mi ait? Bununla ilgili Mücahit Kaçar ne söyler?
Biz iki bin on dokuzda göreve başladığımızda projelerimizin başlarında Topçular Feribot İskelesi de vardı. Topçular Feribot İskelesi bin dokuz yüz otuz dört yılından bugüne kadar gelen bir süreç.
Hı hı.
iki bin sekiz yılında on birinci ayında Topçular Feribot İskelesi Tavşanlı'ya bağlanıyor. Fakat iki bin on ikide bizim önceki belediye başkanı mahkemeye girmediği için Topçular Feribot İskelesi Taşköprü'ye bağlanıyor. Burada da bilirkişilerin yanlış rapor düzenledikleri Danıştay onuncu Dairesi'nde de kabul edildi. Ve birinci İdare Mahkemesi yargı yolu kapalıdır diye söyledi.
Hı hı.
Biz bunu Danıştay'a taşıdık. Danıştay da bizi haklı gördü. Topçular yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi dört tarihi itibariyle Tavşanlımıza geçmiş oldu ve oradaki sınırdaki parseller dahil. Bunu U Y A P'tan avukatları varsa çıkarabilirler. Daha sonra birinci Bölge Mahkemesi'nde dün itibariyle Danıştay dosyayı gönderdi. Bilirkişiler gelip sınır noktalarını belirleyecekler.
Yani yeni bir bu karar bu hafta çıktı anladığım kadarıyla başkanım.
Bu karar normalde on ikinci ayın on üçünde çıkmıştı. Gerekçe kararın yazılmasını bekledik.
Hı hı.
Ee, geçen hafta karar Cuma günü gerekçe karar yazıldı ve resmi olarak da kazanıldı. Bununla ilgili de bilirkişiler gelip sınır noktalarını belirleyecekler. Topçular bizimdi zaten. Tekrar bizim oldu.
Tekrar vaat ettiğiniz bir sözü yerine getirin.
Tavşanlımıza hayırlı olsun. Yerine getirmiş olduk.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman Tavşanlı'ya diyoruz.
İnşallah.
Mahkeme kararları da U Y A P'tan çıkıyor herhalde başkanım.
U Y A P'tan çıkıyor ve mahkeme kararlarının Danıştay'ın vermiş olduğu kararı da getirdim size.
Hı hı. Evet.
Komple burada yazıyor.
Hı hı.
Bunu da size bırakacağım.
Tamam. Talep eden yine isteyen de <laughs> buradan bizim web sitemizden de ulaşabilirler, sizden de ulaşabilirler.
İsteyen de gelip ulaşabilirler. Ulaşabilirler. Aynen.
O zaman buradan Tavşanlı halkına bir mesaj verin bununla ilgili.
Bizim olandı zaten. Biz hayırlısını istedik.
Evet.
Biz hukuk mücadelemizi bırakmadık. Evimize gider gibi Ankara'ya gidip geldik. Haklı olduğumuzu gösterdiler ve topçular da Tavşanlı'ya bağlanmış oldu.
Ee, buradan tüm Tavşanlı halkına hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman.
Amin. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.